Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bildiğiniz gibi lise öğrencilerimizin sınavları iptal oldu. İsteyen öğrencimiz sınava girebilecek, isteyen öğrencimiz sınava girmeyecek. Ve ortaokul öğrencilerimiz de haklı olarak kendilerinin durumunu merak ediyorlar. Biz şimdiye kadar lise öğrencilerimizin ve ortaokul, ortaokul öğrencilerimizin ortak sesi olduk. Sınavların iptal olması adına sizlerin sesi olmaya çalıştık. Lise öğrencilerimizin sınavları iptal oldu. Onlar adına mutluyum. Ama şu an ortaokul öğrencilerimizin de sesi olmak istiyorum arkadaşlar. Ortaokul öğrencilerimize sınavların iptal edilmesini, lise en azından lisede yapılan uygulamanın, sınavlarla ilgili uygulamanın kendilerine yapılmasını da istiyor. Ve bu yönde talepleri var. Ee, arkadaşlar ben açıkçası lisede, lise öğrencilerimize uygulanan, yapılan sınavlarla ilgili uygulamanın ortaokul içinde uygulanacağını düşünüyorum. Milli Eğitim bu yönde açıklama yap- yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Sınavlarımız üç Mayıs sonrasına ertelendiğinde de önce lise öğrencilerimizin sınavları ertelenmişti. Aradan bir ya da iki gün geçtikten sonra da ortaokul öğrencilerimizin sınavları ertelenmişti. Aynı şeyin ben bu ikinci dönem sınavları için de yapılmasını bekliyorum. Lisedeki uygulamanın ortaokul öğrencilerimiz için de olmasını bekliyorum açıkçası. Bununla alakalı resmi bir açıklama, resmi bir paylaşım gelir gelmez hızlı ve doğru bir şekilde sizlere aktaracağım. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu haberlere çok hızlı ve doğru bir şekilde ulaşabilirsiniz. Zaten artık kanalımızı, Dalgalı Gündem kanalımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Bir açıklama olur olmaz bunu ilk öğreneceğiniz yer Dalgalı Gündem kanalı arkadaşlar. Aslında bunu her videoda söylemeye gerek yok. Siz zaten biliyorsunuz ama ben yine söylemiş olayım. Dalgalı Gündem her zaman sizin yanınızda. Sizler sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazın. Elimden gelince cevap vermeye çalışacağım. Dalgalı Gündem her zaman yanınızda. Görüşmek üzere.